Merhaba beyler, bugün sizlerle birlikte Rüya M T ikiye giriyoruz. Ee, başlarken normal klasik itemler. Hop hop. Şunları bir, seni bas. Seni şöyle al. Metin taşı dedektörü sınırsız mı? Oo, güzel. Hop siz de şöyle gelin. Ee, bir dakika. Kast. Kast, kast. Böyle bir server, yani emek server. beş envanterli. Buradan depoya da nesne market açtı. Ben de yeni giriyorum. Güvenlik sistemi. Bir dakika. Dur, tamam anladım. Ee, önce bir level kasalım. Sen şöyle bir gel. Level çok basit geliyor da bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aynen. Hele diyorum bu bir levelde verdiği için bir şaşırdım. Şurada çekek biz. Şuradan fazla geliyor. on level olayım, skill almaya gideceğim. Ve ben kaçarım. Ee, bu ilk sesli videom. Artık ya bu, bu serverda gelecek video. Bas statüyü bas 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 bas. Bedensel. M bir olarak veriyor, çok güzel. Şimdi dur. Önce bir silah satıcısını tanıtalım. Normal klasik yine her zamanki. Ee, burada öyle. Ee, dur. Tamam bunlar tamam. Fasafiso da biz bu şu itemlere. Uuu uh, uh. Bayağı bu kalabalık. Sen al, sen al, sen al. Sınırsız mısınız? Bir dakika. Basmıyor sandım. Niye basmıyorsun arkadaş?
Yok, sınırsız değil, tamam onu anladım. Neyse biz gidelim metin kesek. Hatta level alıp metin kesek nereden çıktı? At üzerindeyken hiçbir şey giyemiyor, onu anladık. Ya da çıkaramıyoruz. Aa, çıkardım. Havanın nem olması çok hoşuma gitti ya. Şöyle. Bunu yak, ah, daha hızlı vuralım. Atı yollayalım. Burada yirmi olak da e, hatta bu mavi ikiye mi gitsek? Daha efsun atmadım daha. Mavi ikiye gideceğim de. Efsun atmadım daha. Metin avına çıkacağım mavi ikide direkt. on dört ya ben gideyim mi? Aynen. Köyler mavi iki. Ya çok güzel bir emek server, nasıl diyeyim? Orta mı desem, zor mu desem. Kılıcı efsun atmadık gerçi ya. Şöyle toplu çekektim. Toplu olarak. Ben yanlışına bastım. on altı, yirmi olayım da şey basacağım efsun. Ya bir gider misin? Ben direkt Max C P'ye çökeceğim. Sonra da gideceğim örümcek zindanı birinci kat başı. Ama önce bir yirmi level alıp metinlerimizi keselim de. Siz de Rüya M T G'de oynuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yardımlaşarak oynayabiliriz.
Bir dakika. yirmi olacak. Bir dakika. Burayla olurum diye düşünüyorum. Evet oldum. Şimdi seni bas. Evet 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 evet. Almıyor değil mi lan? Bozuk bozuk çıkmasın. Aynen almıyor. Ticaret geçmişi. Evet aktif. Nesne arama sistemi. Bak. Bu çok güzel. Mesela ne arayalım? Mavi inci. İnci. Aramadı. Neden? Neden? Niye aramadı? Ne oluyor lan? beş saniyede bir dakika. Kılıç. Artı dokuz. Yok. Aynen. Galiba. Yok. Çalışmıyor. Ya da ben yapamıyorum. İlk defa arama şey olduğu için. Ya ilk defa arama şeyi kullandığım için. Şimdi hop nesne market. Al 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 al. Yeter. Şimdi seni şuraya, seni de şuraya. Dur sana attık değil mi? Seni iki bin beş yüz, iki bin, üç bin E P geliyor mu? Level kasması basit de galiba, item zor. Ya iki bin beş yüz kalsın. iki bin beş yüz. Ben hiç şeye bakmıyorum beyler bu arada yani efsunlara. E P gelsin yeter şu anlık. Mouse mu çalışmıyor? Bana mı öyle geliyor? Burada e, Rüya iki asistan. Hoş geldin Stafany ben işte öyle bir şeyler yazıyor. Şu ne lan? Ha, tamam. Bas. Şimdi buna ne gelsin? O eklenmiyor bir de. Bak şekil.
Şöyle topluca alak, ne olur ne olmaz yardım falan olur diyecektim. Bedava değil miydi lan bu? Lan ben bedava sanıyordum. Neyse sağlık olsun. Eklendi. Şimdi yarı çift elçan. Oo güzel. Şimdi eylem. Bu yazı eylemi. Yarı dursun mu ki? Değiş yarı yok. Oha. beşe beş yaptım lan. Kritik yok ama. Dur. Ekledik değil mi lan? Hadi kasına gidelim. Neyse dur. Metin taşı dedik. Durun şöyle al. Sen buradan yok ol. Neredesin? İyi bak, ilk metin dibimizde çıktı, hayırlısı. Otomatik saldırıyı alalım. Oh, şimdi. Bir dakika. Şunu, bu metni kessin. Ee, çile neyi? Çile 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 çile. Bir dakika. Lan bakmıyorum ya. Ne atacak çok merak ediyorum. <clears throat> Define sandığı. Define sandığından ne çıkıyor? iki bin. Oo bak. Kanka. Oo sevdim. Şimdi. Hız, e, buradan hızlı C H var. Nesne market sistem seçenekleri. Destek sistemi. Ben yanlış bastım. Şimdi neredesin? Tamam. Aa, çok güzel. Galiba hep şey atıyor Ayşe. Aynen. Biz C H dörde geçecek. Aman C üçe geçecek.
Vay şansıma. Bana attı, çok güzel. <coughs> Özür dilerim. Beyler. Binat lan. Bundan da bende. Bu da bende. Yok bu adamda. Adam mı fazla vuruyor? Bana mı öyle geliyor? Şimdi bende. Sen şöyle bir gel. Sen levelini kas. Aha karşıda. Ama adam kesiyor. Sağ kase atabilir miyim buna? Çok geç. Ama dur deneyeceğim. Selamünaleyküm. Bir metne üç kişi çok güzel. Hadi ben kaçarım. Adama düşeceği için. C H üç de dur. C H iki deneyek. Köprüden bir geçek de. At gitsin, işimize yaramaz. Taşacak mı geçiyor anlamadım ki. Adam var galiba. Emmoğlu ne yapıyorsun Emmoğlu? Kardeş o Metin benim kardeşim. Ya otuz üç levelsin, git şeyde kes arkadaş. Vadide kes. Ne oluyor lan? Ya havayı basamadım. Kardeşim gider misin? Alak şekil lan yanlış. Heh. Sen şurada dur. İlerleyen levelde basarız seni. Efsun. Kim attı? Bana atmadı. Değil mi? Bana attı lan. Hadi ben kaçar. Lan yürü. Bu Metin benim, bu net.
Adam da güzel vuruyor da. Aynen yine benim. Hadi görüşürüz. Neyi topluyorsun ki sen oradan Allah aşkına? Ana! B K'da atıyormuş lan, daha yeni gördüm. Lan Allah bela. Kılıç çevirme dursun şurada. Bir Metin'i yakınımıza atıyor güzel. Ayşe'ni açayım mı? Aç. Oha oha. Çok güzel. Aha bana attı lan. Şansıma edeyim. Açayım mı beyler, ne diyorsunuz? Açıyorum. Ne çıktı? İstiridye. İstiridye'den taş parçası. Oo, hırsızın eldiveni. Kalsın, onu basarız ilerleyen zamanlarda. Da dur. Dur, çok değişik bir şey yapacağım da. Hadi. Vadiyi kesebilir miyiz daha onu? Dolunay yok elimizde, vadiye gidiyor. Çok güzel. İnsan buraya kasılmaya gelir ya. Dur lan, C dört boşsa biz de kasılak. Koruya koruya candan erim. Dilime bir tane şarkı takıldı. Aa, elimi vurdum. Sömürmüşler. Burada da yoksa kasılalım. Aynen bak şuraya bir kasa atabiliriz. Kesemeyeceğim de. Dur bir dakika. Bir dakika bir sakin. Bir sakin. Buraya. Lan yanlış tuşa basıyorum. Sırayla mı sıraya mı dizildiğinizi anlamadım ki. Ya bir dakika. Aklımda yine çok değişik bir şey var da. Çek zindanı birinci kat başı. Buraya dolunay yapıp gelmek lazım. Çünkü bura çok X P veriyor. Bir de ben daha yeni şey açmayı unuttum. Kaç level? elli sekiz levelsin burada kaslıyorsun ya.
Ben düz vurduğum işlemiyor mu? Aha dur. A F S mi atıyoruz kardeş? Bakın. Dur şu adama. Şu adamdan çalabilir miyim ki? Aynen siz benimsiniz. Ya git şeye kasıl ya canım. Denemek istedim. Ah elim. Git şurada. Hero Online. Güzel isim. Şeylerin gelmesini bekliyorum da. Uf acayip. Dostu düşmanı selam olsun cehennem buz tutana kadar mavi tüy ya yanlış yazmış. Komutçu diyordur. bir, iki, üç yolla. Ben de belki öyle bir loncaya girerim. Da girmem ya büyük ihtimal. otuz olayım, dolunayımı dizeyim. Geleyim. Da biraz ileride kasılık. Astronot geliyor buraya. Oh boynum.
Beyler pek konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Oğlum çok az slot var burada ya. Dur bir dakika. Şuranın tersine dolanacağım da. Orada fazla slot var. Aynen şöyle şu şekilde. Birazdan şeye gideceğim. otuz olayım. Örümcek zindanına gideceğim. Tabi kesebilirsem. Ork mistik slotlardan kazanabilirsin. Bir dakika. Ben niye kullanamıyorum bunu? Çok merak ettim ya. Neydi? Ne arasak ki mesela kırmızı inci. Oğlum ben kan kırmızıymış lan. Kan kırmızı inci. Bulmuyor. Dur bir dakika. Nes çalışıyor mu? Neyse beyler bir dakika bir dakika bir dakika. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Köye ışınlanayım. Köyler mavi bir. Kırmızı bire gittim yanlış. Neyse. Neyse beyler bu videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.